İslam esasında eğer fıtrat olarak tanımlarsanız, bakınız Allah Resulü yirmi üç yıl tebliğ etti. Vahyi insanlara tebliğ etti ve yaşadı. Sadece taşımadı. Ara kablosu gibi iletmedi. Veri ve data olarak bakmadı. Yaşadı. Hayatına koydu. Bu yirmi üç yıl içerisinde Allah Resulü'nün Mekke dönemi on üç yıldır. on üç yıl içerisinde her türlü eza cefa gördüler. Her türlü yok etme operasyonuna maruz kaldılar. İşkence, hatta başına ödül koymada dahil her türlü yok etme operasyonuyla karşı karşıya kaldılar. Fakat meşru müdafaa için dahi bir tek fiske vurmadılar. Buna da izin vermediler. Çok ilginç, böyle bir süreçte beşinci yılda inen ayet onlar ile büyük cihad ile cihad et diyor. Bakınız, cihat nedir? Alın buyurun, bir kavram, temel bir kavram, Kur'ani bir kavram, İslami bir kavram. Bir tek fiske vurulmamış bir dönemin hem de ilk bölümünde, beşinci yılında onlarla büyük cihad ile cihad et. Meşru müdafaa hakkını kullanmıyorsun. Sana küfrediyorlar, küfretmiyorsun. Misilleme yapmıyorsun. Saldırıyorlar, saldırmıyorsun. Vatanından kovuyorlar. Bir, bir, bir tepki koymuyorsun ortaya. Yani hiçbir şey yapmıyorsun. Sadece ve sadece pasif bir direniş sergiliyorsun. Ve bunun adını büyük cihat koyuyor Kur'an. Çünkü cihat insan kazanmak bu anlamda. Yani demek ki aslında dini işte bir misyoner gibi götürmek değil sizin söylediğiniz o şey, bir misyoner edasıyla dine adam kazandırmak değil. Bu değil amaç. Mesela bir örnek vereyim. Bu Mekke'den de verdiğim, Medine'den bir örnek vereyim. Ee, Kur'an'da çok ünlüdür. Bakara suresinde bir ayet var. La ikrahe fi'd-din. iki yüz elli altıncı ayeti Bakara suresinin. Dinde zorlama yoktur. Hatta bu doğru tercümesi şöyle olmalı. Zorlamanın hiçbir türü dinde yoktur. Kötülük iyilikten seçilip ayrılmıştır. Bunun iniş sebebini olarak şunu gösterir otoriteler. Medine'de çocuğu olmayan Araplar, çocuğum olursa ben bunu Yahudilerin yanına vereceğim eğitim görmesi için diye bir adak adarlar ve eğer olursa da çocuklarını verirlerdi. Bu bir müessese haline gelmişti ve bu yolla onlarca belki yüzlerce Arap çocuğu Yahudilerin yanında yetişti.
Allah Resulü davetini yaptıktan sonra babaları Müslüman oldu, müşrik babaları, Arap babalar. Ve Allah Resulüne geldiler, dediler ki biz çocuklarımızı istiyoruz. Bizim çocuklarımız cahiliye döneminde böyle bir gelenek vardı. Biz onları Yahudilerin yanına verdik. O da onların evladı gibi oldu, evlatlığı gibi oldu. Şimdi biz Müslüman olduk, çocuklarımızı geri istiyoruz dediler. Sizce Allah Resulü ne demiş olabilir? Şaşırırsınız. Çocuklara sor. Onlar hangi tarafı istiyorlarsa o tarafa giderler. Buyurun, bu Medine'de oluyor. Yani Allah Resulü'nün kendi toplumunu oluşturduğu, gücünü oluşturduğu, artık altta değil üstte olduğu, muhalefette değil iktidarda olduğu bir dönemde verilen inanç özgürlüğüne, hem de çocuklara verilen inanç özgürlüğüne bakar mısınız? Peki ondan ne kaldı geriye? Peki Allah Resulü'nün bu hassasiyeti Allah Resulü'nün vefatından sonra kaldı mı? Hayır, kalmadı. Korkunç. Fütuhat adı konulan şeyin Kur'an'da geçen fetihle hiçbir alakası yoktur. İslam tarihindeki fütuhata Kur'an fetih demez. Kur'an'da Fetih diye bir sure var. Bu sure ne Bedir zaferinin arkasından, ne Mekke fethinin arkasından, ne bir başka savaşın önünde arkasında indi. İslam tarihinde yirmi üç yıllık nübüvvet peygamberlik tarihindeki en büyük anlaşma olan Hudeybiye Barış Anlaşması'nın üzerine, hem de aleyhte gibi görünen dört maddelik barış anlaşması üzerine inen surenin adı Fetih Suresi oldu. Fetih neymiş Kur'an'a göre? Barışmış. Buyurun. Ondan sonrakiler fethi savaş yaptılar. İşgale fetih dediler. Dolayısıyla kavramları öncelikle yeniden yerli yerine oturtmak.
Ama tabii
Yani evet, bu dinin ilk kaynağı olan Kur'an'ın o kavrama yüklediği anlamı öncelikle öne çıkarmak ve öncelikle tazelemek. Yani kavram kargaşasını veya kavram anlam kaymasını görmek lazım. Ondan sonra konuşmak lazım. Yoksa hiçbir şey anlaşamayız.
e, evet.
Konuşamayız yani.